Saydam Galaksi'den hepinize merhaba. Yengeç Burcu'nu bitirdik. Şimdi Venüs Aslan'a geçtik. Beliz'cim artık hoş geldin kısmını geçiyorum.
Evet. <laughs>
Yani artık her bölümde hoş geldin, beş gittin olmuyor artık. Bana da bir fenalık basıyor.
Evet, direkt konuya girelim.
Evet, Venüs Aslan'ın genel özellikleri ne?
Venüs Aslan. Venüs Aslan. Venüs Afrodit. Burada Aslan Burcu'nda. Aslan Burcu'nun yöneticisi Güneş.
Ha.
Güneş nedir? Bizim egomuzdur. Doğum haritamızda aslında kişiliğimizin yansımasını gösterir, egomuzu gösterir. Ve Venüs beşinci evi yönetiyor. Aslan Burcu beşinci evi yönetiyor. beşinci evde aşk, flörtler, çocuklar, bizim sahnedeki duruşumuz, liderlik özelliklerimizi, yeteneklerimizi gösterir. Venüs Aslan da yine bunlarla iç içedir. Ee, onun dışında burada Afrodit'in Deimos, yani biraz nefret ve kıskançlık vehçesiyle birlikte yine harmonya vehçesi, yani uyum vehçesini görürüz. Ne demek bu aslında? Burada yine uyum var, büyük bir aşk, büyük bir sevgi var ama büyük bir kıskançlık ve eğer işler ters giderse büyük bir nefret de var diyebilirim. Onun dışında Aslan Burcu'nu biraz tanıyalım aslında. Aslan sabit burçtur ve ateş elementindendir. Sabit olduğu için sabit fikir çalışır. Yani sabit fikir çalışması nedir aslında? Sadakat katar buraya. Gerçekten bir insan onunla bir yola giriyorsa o da tamamen o insanla o yola devam etmeyi kafasına koyar.
Hmm.
Ee, ateş nedir? Tutkudur. Tutkulu, heyecanlı, gerçekten aşka önem veren, aşkta eğlenceye önem veren bir burç aslında Aslan Burcu zaten. Venüs Aslan'da bunların özelliklerini çokça görüyoruz. Ee, Venüs Aslan,
Yani har bir burç.
tabii yani ateş grubu <laughs> öyle söyleyeyim yani. Ee, onun dışında şimdi Aslan Burcu'nu düşünürsek vücudumuzda da kalple ilişkili. Aslan Burcu denilince kalple alakalı sorunlar ya da işte kalbin sağlığı geliyor aklımıza. Astrolojinin biraz da sağlık, medikal kısmına bakarsak eğer, kalp nedir zaten sembolik olarak da aşktır. Bu insanlar aşk insanıdır.
Bak bir şey soracağım, yengeçte sormayı unuttum da. Akıl hastanelerinin yüzde doksanı yengeç burcu diyorlar, doğru mu?
Araştırmadım <laughs> Salih ama
Peki yengeçin medikal şeyi ne?
yengeç mide genelde.
Mide.
Evet.
Ha, anladım, tamam.
E, yengeç olabilir. Mantıklı çünkü empat olabiliyorlar ve empatsan, enerjin açıksa o tarz insanlardan gelen duyguları sünger gibi emdiğin için akıl hastanesine gidebilirsin <laughs> yani gibi bir şey.
Hmm, gidiyorsun. Gidiyorsun belli bir süre gidiyorsun. Neyse şimdi Aslan'ı sabote etmeyelim de ona ayrı bir video çekeriz.
Evet. Aslan.
<laughs>
Evet. <laughs> Akıl hastanesi videosu.
Yengeç, Venüs birinci bölüm, ikinci bölüm diye. Neyse, Aslan'ın kadını, Venüs Aslan kadını nasıl bir şey oluyor?
Şimdi Venüs öncelikle sevgi dilimizi gösteriyor. Kadın ve erkek haritalarında da. Kadınlar, Venüs Aslan kadınları yine ilişkilerde çok cömerttir. Çok vericidir. Gerçekten gösterişli, şaşalı hediyelere bayılırlar. Sevgiyi göstereceksin bu insanlara. Sevdiğini göstereceksin. Açık olacaksın, dürüst olacaksın, net olacaksın. Çünkü bu insanlar böyledir ve böyle insanlar görmek o Venüs'ten enerjilerini daha da yükseltiyor.
Onun dışında karşısındaki partnerin gösterişli olmasını ister.
Hmm.
Güçlü bir çift olma arzusu vardır burada. Çünkü aslan yine ego. Yani kendi egonu ortaya koyduğun gibi karşıdaki taraf da egosunu ortaya koyacak ve o egolar bir şekilde uyumlu bir şekilde çalışacaklar. Onun dışında yine e, burada şimdi egoysa ego zedelenmesi ne yapar? Egosu yüksek bir insan için.
Ha.
Yani çok zor olur.
Çileden çıkar.
Çileden çıkar. Aynen öyle. O yüzden kıskançlığı da çok net görüyoruz. Bazen çok küçük şeylere bile kıskanabiliyorlar. Çünkü bu insanlarda şu var. Güveniyorlar karşı tarafa. Şimdi güvendiği için güven de bunlarda zaten doğal akışında olması gereken bir şey olduğu için karşı taraf güvensiz bir hareketini gördüğünde istemsiz bir şekilde nasıl böyle bir şey olabilir ve benim gibi egosu olan bir insan bunu nasıl yapabilir çalıştırabiliyorlar.
Hmm.
Kıskançlık o yüzden gerçekten yüksek olabiliyor. Kıskançlıktan sonra nefret gibi e, tabii ki de olaylar da yaşayabiliyorlar. O yüzden karşı tarafın gerçekten bu insanlara güvenine layık olması çok önemli. O şekilde hareket etmesi çok önemli. Güçlü insanlara çekilirler ve güçlü insanlarla olmak yine Venüs'ün enerjilerini yükseltir. Çünkü kendilerini güçlü görürler ve gerçekten de güçlü, gösterişli, güzel kadınlardır. Gerçekten anlarsın yani Venüs aslan kadın olduğunu anlarsın. Liderdir, yaratıcıdır, yaratıcı enerjisi çok yüksektir. Çünkü aslan zaten çocuklarla da ilgili. Ve kalpleriyle temas halinde olmaları çok önemlidir. Kalpleriyle temas halinde kalmalarını sağlayacak partnerler önemli. Güçlü partnerler önemli. Kendileri için güç anlayışı neyse. Yani bu yakışıklı birisi olabilir. Zengin birisi olabilir. Hayattaki duruşu sağlam birisi olabilir. O tarz partnerlere çekilirler diyebilirim.
Peki Venüs erkek nasıl kadınlardan hoşlanıyor?
Şimdi erkekte de aynı şey var. Yine gösterişli kadın, lider kadın, yaratıcı kadın, kendi ayakları üzerine durabilen kadın ve yine tutku çok önemli. Tutkulu kadın. Yani cinsellik yine burada da çok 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 önemli diyebilirim. Şimdi burada şöyle bir durum var. Venüs aslan erkeklerinde daha net bu durum aslında. Şimdi kendi egoları çok önemli. Bu insanların karşı tarafın da bu insanların yansımasıymış gibi bir algıları var. Yani benim sevgilim benim yansımamdır. Benim egom ne kadar kuvvetliyse ve hangi yönde ben egomu kuvvetlendirdiysem, atıyorum ben çok başarılıyım.
Hmm.
Harika bir işte şirkette işte çok üstün bir pozisyondaysam karşı taraf da öyle olmalı. Çünkü bu insanlar bilinçaltlarında kendilerine benzer insanı arıyorlar aslında. Kendi egosuyla öz insanı arıyorlar ve bu tarz insanlara çekiliyorlar.
Hmm.
Yani böyle insanlarla ilişki kurmak istiyorlar. Ama gerçek aşkı bulduklarında ya harikadır Venüs aslan gerçekten.
Bana çok stresli gibi geliyor ya.
Ya şöyle stresli değil, kendi nasıl davranılmasını istiyorsa sana da öyle davranır. Ya seni peri masalında yaşatır yani öyle söyleyeyim.
Hmm. Ama şöyle bir şey yani düşünsene benim eşimin bilmem ne olması lazım. İşte ben böyleyim, onun da böyle olması lazım diye <clears throat> beni yer bitirir ya.
Ama seninle gurur duyuyor. Seninle gurur duyuyor. Seni takdir ediyor. Mesela seni arkadaşlarına göstermeye çalışır. Niye? Çünkü seninle Hava atmak değil, gurur duymak istiyor. Seni göğe çıkartmak için yapıyor bunu ve seni göğe çıkartırken kendini de göğe çıkartıyor.
Hmm.
Ben böyle birine sahibim çünkü ben böyleyim diye.
Hmm.
Böyle bir şey çalıştırıyorlar. Aşık olduklarında gerçekten e, iyi bir ilişki içinde olduklarında deli gibi hediye alırlar ve aklınıza hayaliniz gelmeyecek hediyeler gerçekten. Sizi şımartırlar, çok dürüsttürler, çok nettirler. Size gerçekten aşık olduklarını defalarca söyleyebilirler. Çok net bir şekilde. Hiç sakınmazlar.
Bir şey söyleyeceğim <laughs> sen şu an. Venüs yengeçin eşini falan tarif ediyorsun. <laughs>
Venüs yenge çok daha naif, kırılgan. Venüs aslan öyle değil.
Hmm.
Venüs aslan daha çat çat net. Yani sevgi o kadar onlarda duygularla bağlı değil, biraz da egosal bir sevgi ve daha materyal bir şekilde bu sevgiyi gösterme ihtiyacı var.
Hmm. Hmm. Title'la ilerliyor ilişkileri gibi bir şey mi?
Title'la ilerliyor gibi demeyelim. Yani burada gerçekten aslında kalple temas halindeyse karşı tarafı sevdiğini belli etmek için ve kendi egosunu da biraz tatmin etmek için elinden gelen her şeyi yapar. Bunda yanlış bir şey yok aslında.
Hmm.
Öyle düşünmek lazım.
Peki bunların karması nasıl?
Karma olarak bakarsak aslında şöyle yapabiliriz. Ee, karmik olarak iyi karma kötü karma Venüs aslında söyleyemem. O çok doğru olmaz.
Hmm.
Burada açılara bakmak gerekiyor. Hani negatif özellikler nedir? Neye doğru gidebilirler bu insanlar?
Hmm.
Ona bakmak lazım. Şimdi burada şöyle bir durum var. Egodan bahsediyorsak bazen egonuz çok gelişmişse sürekli ilişkiden ilişkiye atlayabilirsiniz. İyinin iyisi, daha iyisi, daha iyisi, daha iyisi. Bunun sonu yoktur. Kesinlikle. Böyle olunca ne oluyor? Aslan sevgidir, aşktır. Siz kendi içsel aşk dinamiklerinizi besleyemiyorsunuz ve tatminsizlik çıkıyor ortaya. Bir boşluk çıkıyor. Sevgiyi es, es geçebiliyorlar bu yüzden. Buna çok dikkat etmeleri lazım.
Hmm.
Eğer yine egoları çok gelişmiş, çok yüksek ve çok çarpık belki de demek lazım burada. Yanlış ilişkilere yönlenebiliyorlar. Ego çatışmaları yaşayabiliyorlar partnerleriyle. Bu negatif özelliklere dikkat etmek için yine karşıt burcu kovadır. Kova nedir? Egonun parçalanmasıdır. Kovada ego yoktur. Çok ego varmış gibi de gözükür ama kovada ego yoktur. O daha hümanisttir. İnsanlar için düşünür. Karşı tarafın iyiliğini düşünür. Biraz daha kendi egolarını aslında azaltmak ya da daha sağlıklı hale getirmek ve kalpleriyle temas halinde kalmaları çok önemli. Venüs aslanların diyebilirim. Yani burada tamamen aslında ego konuşuyor, ego çalışıyor. Karşı tarafın sağlıklı egosuna göre ilişkiler.
Aslan burcu çok yakın bir arkadaşım var. İzleyecektir bunu. O kendini biliyor. <laughs> Bir anımız vardı, onu sonra anlatırım sana. O egonun, yani o aslanın kedi oluşunu gördüm.
<laughs> Evet.
Ee, peki bunların sevgi dili nasıl?
Sevgili aslında en başta dediğim gibi bu çok e, verici bir burç, çok cömert bir burç, tam aşk burcu, açık, dürüst, seviyorsa anlarsın. Yani soru işareti falan taşımazsın, çok net söyler sevdiğini.
Hmm.
Gerçekten güvenir kendine ve çok gururludur. Bunu da söylemem lazım. İnanılmaz gururludur. Gururunu incitmeyin. Gururu onun her şeyi gerçekten. Ve gururunu bir kez incitirseniz geriye bakmaz. Kapıyı çeker çıkar ve bir daha da kesinlikle girmez o kapıdan.
Hmm.
Düşünmez bile.
Ama yani o aşamaya tabii ki de hiçbir ilişki gelmesin. Ama onun dışında ilişkide gerçekten muazzam verici, cinselliği gerçekten çok güzel yaşayan, cömert, eli açık, sizi göklere çıkaracak bir ilişkide yaşatır.
Teşekkürler Pelizciğim.
Rica ederim.
Bir sonraki burca geçiyoruz. İzlemeye devam edin. İyi günler dilerim.
Sevgiler.